En tepelere çıkartacak bizi. Çok heyecanlı bir şeye bineceğiz. Ben birazcık korkuyorum ama çok dönecek çünkü. Baksana bak nereye kadar çıkmış bak. Of çok yukarıda. Ay kafamın üstünden geçiyor.
Alanına geçiyor.
Zıplama alanına mı? Baban şimdi bize bilet alıyor. Gel jeton alıyor, geçeceğiz. Bak bunda da çocuklar yukarı doğru gidiyormuş. Yusuf bu da çok güzel bir şeye benziyor. Oğlum korku tüneli o, biliyor musun şuradaki? Çok korkunç. Acaba ona binebilir mi? Girebilir miyiz? Biraz korkarız bence. Evet hadi bakalım sırayla şimdi burada zıplayalım. Hadi geliyor Yusuf. Geliyor Yusuf. Zıpla. Düşmeden zıplaman lazım Yusuf, düşme. Dikkatli zıpla. En tepeye, en tepeye zıplaman lazım Yusuf. Daha hızlı, daha hızlı.
Aa, bu yuvarlanıyor.
Bakayım nasıl yapıyor? Yukarı aşağı, yukarı aşağı gidiyor. Bir tane tırtıl galiba. Çok eğlenceli. Evet, evet, evet zıpla. Çok hızlı zıplayacaksın Yusuf. Daha hızlı. Oturarak zıpla bakayım oluyor mu? Otur. Otur. <laughs> Oturarak da oluyor Yusuf. Yatarak zıpla bir de. Yat. Zıpla bakayım. <laughs> Yatarak biraz zor oluyor. Bence ayakta zıplamalısın. Zıpla. Zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Evet, süper oluyor. Ay, yavaş, dikkatli ol. Zıpla, zıpla. Sonra sırada ne var biliyor musun? Şu tırtıla binelim mi sonra buna?
Hayır.
Ne? Orada ne var?
Orada tren var.
Tamam, trene binelim olur. Sonraki tren, sonraki tren olsun. Yusuf neye bindin sen Yusuf? Çok eğlenceli bir şeye bindi. Bak hani buradan çıktı Yusuf. <laughs> Çok eğlenceli.
Şuna binelim mi? Evet, en tepelere çıkartacak bizi. Çok heyecanlı bir şeye bineceğiz. Ben birazcık korkuyorum ama çok dönecek çünkü. Baksana bak nereye kadar çıkmış bak. Of çok yukarıda. Ay kafamın üstünden geçiyor. Binemiyoruz bunu çünkü birazcık yaşımız küçük geldiği için binemiyoruz. Daha büyük olmak gerekiyormuş. Baksana ama çok korkunç. Baksana nasıl dönüyor. Ay bence iyi ki binmedik. Ben çok korkardım bundan. Buradaki kuğuları yakalayacağız. Altındaki puanlara bakacağız. O puanlara göre de hediye kazanacakmışız. Şimdi Yusuf kuğuları yakalamaya çalışıyor. Halka var sopanın ucunda. Oraya kuğunun kafasını denk getirmeye çalışacaklar. Bakalım yakalayabilecekler mi? Evet anneciğim oluyor galiba. Evet evet evet. Hadi hadi. Döndüğü için yapamıyoruz. Heh, yakaladık. Bakalım kaç puan çıkacak bundan? Bir puanmış. Sadece bir puan. Yusuf birazcık az oldu. Hadi sen de tut babanla birlikte. Birlikte hadi bakalım ikinciyi yakalayalım. Ondan kaç puan çıkacak? Hadi tutalım bir tane. Evet. Yakaladık galiba. Evet onu da yakaladık. Kuğuyu yakaladık. Bundan kaç puan çıkacak acaba? Bir puan da oradan. Şimdi tekrar yapıyoruz. Tekrar bir tane daha yakalamaya çalışıyoruz. Evet, Yusuf babasıyla birlikte yakalıyor. Hadi bakalım. Onu da yakaladık. Ondan kaç tane kaç puan çıkacak? Bir, üç puan. Hiçbir şey alamıyoruz üç puana. Yusuf, üç puana hiçbir şey yetmedi. Oyuncaklardan alamadık ya. Kazanamadık anneciğim. Alamadık. Kazanamadık. üç puan sadece. Kuğular dönmeye devam ediyor ama bize olmadı. Başka çocuklar kazanır belki. Çocuklar Yusuf Luna Park'ta eğlenmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.